Doğum yılın bu tarihlerden biri ise Çin astrolojisine göre sen Horoz burcusun. Disiplin, özgüven ve açık sözlülükle dolu bu burcun tüm özelliklerini öğrenmeden önce Çin astrolojisinin doğuş hikayesini hatırlayalım. Efsane şöyle başlar. Jade İmparator'un büyük yarışında horoz, keçi ve maymunla işbirliği yaparak nehri geçer. Birlikte engelleri aşarlar ve dayanışmanın gücüyle bitiş çizgisine ulaşırlar. Horoz bu yolculuğun ardından onuncu sırada yerini alır. Horoz burcunda doğan insanlar çalışkan, düzenli ve özgüvenlidir. Dikkat çekmeyi sever, toplum içinde kendini cesurca ifade eder. Doğrucu ve açık sözlüdürler. Bu yönleri ona hem saygı hem de liderlik kazandırır. İş hayatında disiplinli ve planlıdırlar. Aşk hayatında ise sadık ve sahiplenicidirler. Kısacası Horoz burcu düzeni ve özgüveniyle her ortamda parlayan kişidir. Bu özel burcun yıllara göre para, aşk, şans ve kariyer konularındaki fırsatlarını ilerleyen içeriklerde anlatacağız. Kaçırmak istemiyorsan takip etmeyi unutma.